Çift yarık deneyi, ışığın dalga ve parçacık özelliklerini araştırmak amacıyla gerçekleştirilen ünlü bir deneydir. İlk olarak 1801 yılında İngiliz fizikçi tarafından yapılmıştır. Deney, çift yarık ve ekran adı verilen iki yüzey arasında bir ışık kaynağından gelen ışınların geçirilmesiyle gerçekleştirilir. Deneyde kullanılan malzemeler arasında bir ışık kaynağı, çift yarık, ekran ve bir arka aydınlatma kaynağı yer alır. Işık kaynağı, deneyde kullanılan ışığın rengini ve dalga boyunu belirler. Çift yarık, iki küçük açıklığı olan bir engeldir. Bu engel, ışınların iki farklı yoldan geçmesine izin verir. Ekran, ışığın düştüğü yüzeydir ve ışığın dağılımının görüntüsünü oluşturur. Arka aydınlatma kaynağı ise, ekran üzerindeki desenin daha belirgin hale gelmesine yardımcı olur. Deney sırasında, ışık kaynağından gelen ışınlar çift yarıktan geçerek ekran üzerinde bir dağılım oluşturur. Bu dağılım, dalga teorisi ile açıklanabilir. Ancak deney sonuçları, ışığın aynı zamanda parçacık özellikleri taşıdığını da gösterir. Buna göre ışık parçacıkları, çift yarıktan geçerken birbirleriyle etkileşime girerek ekran üzerinde bir desen oluşturur. Deney sonucunda ışığın hem dalga hem de parçacık özellikleri taşıdığı keşfedildi. Bu sonuç, kuantum mekaniğinin temellerini oluşturdu. Kuantum mekaniği, küçük ölçeklerdeki nesnelerin davranışını açıklamak için kullanılan bir fizik teorisidir. Çift yarık deneyi, kuantum mekaniğinin önemli bir parçasıdır ve günümüzde hala araştırmaların devam ettiği bir konudur. Sonuç olarak, çift yarık deneyi, ışığın dalga ve parçacık özelliklerinin araştırılması için yapılan bir deneydir. Bu deney, kuantum mekaniğinin temellerini oluşturmuş ve günümüzde hala araştırmaların yapıldığı bir konu olarak önemini korumaktadır.